Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen beğenip abone olun. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak daha fazla destek olabilirsiniz. Şimdi haberlere geçelim. Türkiye bugün şok edici bir sürprizle uyandı. Halil İbrahim Denizhan ve Sıla Türkoğlu resmen yeniden evlenmek için başvuruda bulundu. Evet, doğru duydunuz. Yeniden evlenmek. Sessiz bir söylenti olarak başlayan şey, hızla büyük bir medya fırtınasına dönüştü, sosyal medyada trend oldu ve dünya çapındaki hayranların dikkatini çekti. Haber ilk olarak, adı açıklanmayan bir belediye çalışanının yakın zamanda yapılan bir evlilik başvuru kayıtlarında her iki oyuncunun adını da görmesiyle ortaya çıktı. Başlangıçta şüpheyle karşılanan iddia, diğer kaynakların çiftin gerçekten de resmi kayıtlarda göründüğünü doğrulamasıyla güvenilirlik kazandı. Çift, yaklaşık bir hafta önce dikkat çekmemek için seçtikleri İstanbul'dan uzak bir semtte sessizce başvuruda bulundu. Uzmanlar, bunun dürtüsel bir karar olmadığını, muhtemelen hayatlarındaki son kişisel olaylarla bağlantılı, bilinçli ve duygusal bir adım olduğunu söylüyor. Cilaya yakın kaynaklar, bir doktor ziyaretinin onun üzerinde derin bir etki bıraktığını açıkladı. Görgü tanıkları, Hallel'in Hal ile evlenip aylarca süren mesafe ve duygusal acıyı geride bırakmak istediğini ifade ettiğini söylüyor. Hallel, başka kimseyle asla evlenmeyeceğini açıkça belirtmiş ve bu da bu buluşmayı daha da anlamlı hale getirmişti. Çiftin ofise ayrı ayrı, ancak sadece birkaç dakika arayla geldiği bildiriliyor. Hallel'in ciddi ama kararlı bir ifadeyle ayrıldığı bildirilirken, Sıla'nın güçlü duygular tarafından yönlendiriliyormuş gibi hem savunmasız hem de cesur bir şekilde hızlı yürüdüğü görüldü. Haber anında viral oldu. Sosyal medya, gazeteler, eğlence programları ve uluslararası yayın kuruluşları haberi ele aldı. Sıla Hanad'ın ikinci şans ve yılın düğünü gibi etiketler dünya çapında trend olmaya başladı. Hayranlar, Türk televizyon tarihinin en büyük aşk hikayesi olar.